Merhabalar. Avusturya'nın Imst şehrindeyiz. Buraya iki Kasım tarihinde geldik. Bugün dört Kasım. Nakide ile beraberiz. Sağ olsun <laughs> Nakide de videoyu çekiyor. Size bulunduğumuz yeri göstermek istedik. Kaldığımız evi, bulunduğumuz ortamı. Alp Dağları'nın eteğindeyiz. Gördüğünüz gibi arkada kar var. Çok soğuk yok bugün ama kar var. Etrafını Nakide de çekecek. Sonra da size e, kaldığımız evi göstereceğiz. Burada on sekiz Kasım'a kadar kalacağım. on sekiz Kasım iki bin on üç tarihine kadar Nakide de bir ay daha kalmaya devam edecek buralarda. Frankfurt'ta, İsviçre'de. Biz sizlerle beraber tekrar olmaya devam edeceğiz. Kaldığımız evin balkon kısmındayız şu an. İçeriği gösterelim size. Bu arada kilisenin çan sesleri de çalmaya devam ediyor. Burası bulunduğumuz evin salon kısmı. Şöyle ışıkları açayım. Burası mutfak kısmı. Yemek yediğimiz masa. Salonumuz, televizyonumuz, bulunduğumuz ortam. Burası banyomuz. Nakide'den de güzel kameraman olur. Kendisini de gösteriyor aynada zaten. <laughs> Çekerken kendisi de çıkıyor. Burada Nakide'nin meşhur odası var. Odasının camından Alp Dağları'nı seyrediyor kendisi. Manzara burada. Çok hoş bir manzarası var. Gördüğünüz gibi yattığı yatak az önce de ekranlarınızdaydı. Evet, şimdi de benim odamı gösteriyoruz. Burada yatıyorum. Burası boş. Benim odamın manzarası da bu şekilde. Gördüğünüz üzere.
Diğer pencereden de bu şekilde görünüyor dışarısı. Gayet hoş, gayet doğal. Çok güzel yerler. Yani insanın Avrupa'da yaşaması gerekir açıkçası. Avusturya'ya hayran kaldık. Daha önce de gelmiştik zaten iki bin beş yılında. O zaman da hayran kalmıştık. Şimdi hayran kaldık. Biz tekrar sizlerle beraber olacağız. Hoşça kalın.